Büyük beklentilerle gelip hayal kırıklığı yaratan en yanlış transferler, yedi numarada, Fenerbahçe'de attığı gollerden çok kaçırdıkları konuşulan İslam Slimani. altı numarada, transferi yılan hikayesine dönen ancak Beşiktaş kariyeri kısa ve hatalarla dolu olan Tabata. beş numarada, Fenerbahçe'ye büyük bonservis bedeliyle gelip bekleneni veremeyen golcü Mbwana Samatta. dört numarada, Galatasaray'da on numara formasıyla gelip sahada kaybolan tartışmalı isim Zvezdan Misimovic. üç numarada, Beşiktaş'ın yüksek maliyetli ve uzun süreli sözleşmesiyle akıllara kazınan, performansı hayal kırıklığı yaratan Jeremain Lens. iki numarada, Galatasaray'a dünya yıldızı olarak inip sakatlıklarla boğuşan, kariyerinin en kötü dönemini geçiren Radamel Falcao ve listenin zirvesinde beklentinin altında kalmanın tanımı, Fenerbahçe'nin en pahalı transferlerinden biri olup neredeyse hiçbir varlık gösteremeyen Milos Krasic. Bu isimler taraftarların keşke gelmeseydi dediği o unutulmaz yıldızlar. Seni en çok üzen transfer hangisiydi? Yorumlarda buluşalım.